Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar, Horse Turk kanalından selamlar, saygılar. yirmi sekiz Ocak Cuma günü akşam İzmir at yarışı tahminleri için dersimize çalıştık. Birazdan altılı ganyan yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. Bu arada bu videodan önce gündüz Antalya at yarışı yayınları tahminleri de kanalımızda yayınlandı. Dileyenler onu da izleyebilir. Gelelim İzmir'de altı koşulu bir bülten, bir tane altılı ganyan var. Birinci koşulu altılı ganyan saat on dokuzda başlayacak. Hemen yorumlarımıza başlayalım. Şart üç bir yarışla başlıyoruz. dört yaşlı Araplar bin altı yüz kuma çıkıyorlar. Burada ilk atımız sekiz numaralı Zafir Gökhan Gökçe ile bizim burada ilk şans vereceğimiz safkan bir demir döven yavrusu. Bu tarz kum yarışlarına oldukça yatkın. E, Demir Döven de biliyorsunuz bir M I L yavrusudur. Kum pistte güzel koşular koşan ve beklenti olan bir aygır. E, Kabakum'da otuz beş kez koşup yirmi iki kez kazanmış bir isimdi Demir Döven. E, önemli bir M I L temsilcisi, Polonya kökenli baba tarafından. Beklentiler yüksek ama şu ana kadar böyle çok dikkat çeken yavrusu olmasa da kumda güzel koşuyor yavrulara. De, e, Demir Döven'in ben beğeniyorum açıkçası. Zafir burada bence ağırlığını koyacaktır diye düşünüyorum. Rakip arama noktasında dokuz numaralı Koca da yine önemli bir orijini var. Baba tarafında Turbo, anne tarafında kısrak babası Josh. Koca Dağ'da son yarışını kazanmış bir isim. Nevzat Avcı ile burada ikinci şanslı isim. Ben sekiz ve dokuzu orijin olarak da e, biraz bu grubun üzerinde görüyorum bu iki safkanı. Ama e, yanına da at yazmayı planlıyorum. dört numaralı açıkçası John Dere'den bir Joker temsilcisi. İzmir kumunda Joker yavruları çok iyi koşuyor. dört numarayı yazalım üçüncü at olarak. Onun dışında altı numaralı Şeker Turbo iyi bir safkan, son yarışını kazandı. Yazılır. Onun dışında beş numaralı Mikser ve bir numaralı Aslanım da burada çok daha böyle sürpriz ganyan arayanlar için e, önemli atlar olacaktır. Sıralamam ilk ayakta biraz fazla atla geçeceğiz. sekiz, dokuz, dört, altı, beş, bir şeklinde. İkinci koşuya geçiyoruz. Handikap on beş dişilere ait bir yarış. bin altı yüz kumda start alacak. İki tane eküri grubumuz var. Burada beş numaralı Esmergöz Gökhan Kocakoy'la e, ön planda tutuyoruz. Son yarışını kazanmıştı. Uzun zamandır da verdiğimiz bir safkandı Esmergöz. E, son yarışında sevdiği kısa mesafede kazandı. Bu sefer Gökhan Kocakaya binmiş.
Tabi önemli bir jokey binince bir kez daha favori durumuna geliyor. Ama yanına altı numaralı Akçatı'yı Nevzat Avcı'yla yazmakta fayda var. Onun dışında dört numaralı Küşi, daha sonra iki numaralı Porsuk Kızı, çok daha geniş oynayanlar ekürü gruplarını yani bir numaralı Fadik ve üç numaralı Pişkin Kızı'nı da eklemeliler. İlk ayak gibi biraz zor bir yarış. Sürpriz ihtimali yine müsait. Burada e, benim sıralamam beş, altı, dört, iki, bir, üç şeklinde. beş, altı, dört, iki, bir, üç dedik ikinci ayak. Üçüncü ayak maiden satış koşusu. Burada da son yarışındaki üçüncülüğünü beğendiğim dört numaralı My Be More Gökhan Kocakaya'da yine çok ön planda, normal şartlarda bu grubun üzerinde ama eksik koşarsa o zaman burası biraz e, zorlaşır. Eğer dört numaranın eksik koşması halinde burada e, bu arada dört numara alternatif tek olarak da değerlendirilebilir, bunu da söyleyeyim. Rakipleri kim olur? E, bir numara Çerkez Bey, son ikincilikleri fena değil ve altı numaralı Siyah Göz iyi bir safkan, Özcan Yıldırım idaresinde ihmal edilmemeli. Yani dört ön planda, bir ve altı yazılmalı. Çok geniş oynayanlar üç numaralı Four Stroke'u da deneyebilirler. Yani ya dört tek diyoruz, üçüncü ayakta alternatif tek arayanlar için kupon küçültmek için ideal bir isim olabilir. Rakipleri bir, altı ve üç şeklinde dört, bir, altı, üç diyoruz. Bir sonraki ayakta geçtiğimiz, geçtiğimizde Grup iki günün en yüksek ikramiyeli yarışı Alsancak koşusu, üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kuma çıkıyor. üç yüz beş bin T L gibi çok önemli bir ikramiye. Ee, burada tabi önemli jokeyler de var haliyle. Gökhan Kocakaya, Ahmet Çelik, Halis Karataş gibi e, üst düzey jokeyler arasında bir yarış bekliyoruz. Bu tarz yarışlarda genelde iyi atları da iyi jokeyler alıyor. Tabii ki sekiz numaralı Warden Cliff son yarışında Antalya'da çok kolay bir galibiyet kazandı. Gökhan Kocakaya ile yine Gökhan Kocakaya ile devam ediyor. Ondan önce Mertcan Çelik, ondan önce Halis Karataş binmişti. Ondan önce yine Gökhan Kocakaya binmişti. Yani ilk başladığı jokeyine geri döndü Warden Cliff. Gökhan Kocakaya ile dörtte dört yaptılar. İzmir kumunda da Antalya'dan önce bir yarış kazanmıştı Mertcan Çelik idaresinde. Kısacası son iki yarışını kazanarak Kabakum'da iyi bir at olduğunu ispatladı sekiz numaralı Warden Cliff ve burada bir kez daha çok ön planda, muhtemelen pek çok kişi tek atacaktır ama ben burada çok sevdiğim bir at var. O da Vaiz. E, bu safkana da koştuğu ilk günden beri genelde tek geçip e, beni hiç Üzmedi. Ahmet Çelik de binmiş ki bu arada e, Vaiz ise son yarışında Gökhan Kocakaya binmişti. Gökhan Kocakaya Vaiz ya da Warden Cliff'e de binebilirdi ama Warden Cliff'i tercih etti. Vaiz'i tercih etmedi. Dolayısıyla e, bu da önemli bir sebep. sekiz numarayı tek atmak için ama ben yine de Vaiz beni bugüne kadar hiç üzmediğinden dolayı onu da eklemek istiyorum. Sonuçta Ahmet Çelik binmiş. O da bu tarz açık yarışlarda çok özel bir şekilde konsantre olabiliyor. Dolayısıyla sekizin yanına ben yediyi Vaiz'i ekleyeceğim. Madem tek geçmedik bir at daha yazalım. O da Halis Karataş'ın bindiği Lord of Yılmazer'i de eklemekte fayda var. Yani ya sekiz tek ama ben şahsen sekiz yedi üç şeklinde oynayacağım. Sizi de şaşırtmak istemem. Kafanızı karıştırmak istemem. sekizi tek geçenlere de saygımız sonsuz. Zaten Gökhan Kocakaya Vaiz'e de binmiş. Ona Warden Cliff'e de binmiş. Son yarışlarını kazandırırken Warden Cliff'i tercih etmiş. Bu da önemli bir sebep tabii. Biz ama sekiz yedi üç şeklinde geçiyoruz. Bizim bir sonraki ayakta tekimiz var. Beşinci koşu şartlı beş bir mücadele. Burada beş at mücadele ediyor. Direktman yüzde yirmi şansınız oluyor tek attığınızda kazanmak için. Burada da seksen altı handikap puanlı bir safkan var ki o da iki numaralı Caliente. Özcan Yıldırım'la bu grubu geçmesi lazım normal şartlarda. Benim bankom olacaktır kendisi. beşinci ayak iki bizim bankomuz, yanına at önermiyoruz. altıncı koşu şartlı iki bir yarış. beş yukarı Araplar. Burada da normalde şartlı iki yarışlarda favorilerin daha ağırlıklı kazandığı yarışlardır. Dolayısıyla burada dört numara Gökçe Star Gökhan Gökçe idaresinde e, Gökçe kürüsüne galibiyet getirmesi lazım normal şartlarda. Büyük favoridir. E, yanına beş numaralı Demir Bars'ı ben ekleyeceğim. bir numaralı Alptuhan doksan beş handikap puanı ile eklenmeye değer bir isim. Ve üç numaralı Koca Muğlalı Görkem Özçelik'le deneyeceğim. Sıralamam dört beş bir üç şeklinde ama dörtün kazanma ihtimali yine çok yüksek gözüküyor. Özellikle yarın İzmir'de son dört ayakta çok favori çıkan isimler olacak. İşte son ayakta dört numaralı Gökçe Star, beşinci ayakta iki numaralı Caliente, dördüncü ayakta sekiz numaralı Warden Cliff, üçüncü ayakta da dört numaralı My B Moore. Özellikle Gökhan Kocakaya bu söylediğim dört atın üçünü koşturuyor zaten. Düzeltiyorum, bu dört atın ikisini Gökhan Kocakaya koşturuyor zaten. Ee, bakalım nasıl bir sonuç olacak. Son dört ayak favoriler gelirse çok az bir para verir. Biz tabi beşinci ayak iki numaranın üzerine bir altılı ganyan kurduk. Alternatif teklerimizi size ilettik. Dilediğiniz şekilde gerekli değişiklikleri yapabilirsiniz. Bizim bankomuz beşinci ayakta iki numaralı safkan üzerine kurduk şablonumuzu. Bu videodan önce Antalya at yarışı tahminlerimizi de paylaştık. Kanalımızı izleyebilirsiniz. Şablonlarımızı İnternet sitemiz horse turk nokta com'dan ziyaret ederek görebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Videonun altına beğeni ve yorumlarınızla destek olmanızı rica ederim. Katkılarınız için şimdiden teşekkürler. Yarın her iki programda da herkese bol şanslar diliyoruz.